Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle birlikte karakter önerileri vereceğiz. Kızım gider misin? Hoşça kal diyorum sana. Lütfen.
Ben seni davet edeyim çünkü ben sana ışınlanınca şey oyundan atıyorum.
Tamam, ben Arda'nın yanına gidiyorum hemen.
Evet, sen de.
Geldim. Şimdi Arda'nınkini sonra bakacaksınız. Çünkü onun ne gözükmüyor. İlk ben göstereyim. Yok, ilk Arda göstersin. Arda sen yapmaya başla. Arkadaşlar zaten senin yaptığını görecekler.
Evet.
Göremezlerse de zaten.
Arkadaşlar bu arada benim şu an kullandığım yüz kalacak. Yani çok da ucuz bir şey yani.
Benimki de arkadaşlar bu yüz kalacak. Bu yüz çok tatlı. Arkadaşlar şu kenarlarından bir şey çıkardım. Bir şey. Aa, gelin arkadaşlar, ben kaç aydır uçan pet istiyorum. Lütfen uçan peti olan varsa bana versinler. Lütfen.
Birisi normalde bana uçan pet veriyordu. Bir an bir
<laughs> Neyse arkadaşlar yapalım. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Sen bana mı bakıyorsun?
Evet. Aa, benim yürüyüşüme ne olmuş? Benim yürüyüşüm arada bir şey oluyor. Bakın benim yürüyüşüm gerçekte böyle arkadaşlar.
Güzel oldu bayağı.
İlk karakterimiz şöyle.
Şimdi dur bekle yerinde. Dur yerinde.
Dur sabit dur.
Petini kaldır. Karakteri şöyle bir şey. Şöyle arkadaşlar. Dur yerinde dur.
Dur o zaman da saçını da yapalım.
Yerinde dur. Dur orada. Ben seni şöyle yaparak göstereyim. Kombinimiz böyle arkadaşlar 12. Şöyle. Şimdi ben yapacağım.
Şu an karakterimi ben değiştireceğim tekrardan.
Arkadaşlar yüzümüz böyle. Daha değil. Şimdi ben bunu çıkarmak istiyorum.
Ne seçeceğim?
Şimdi değil.
Evet.
Yapabilirsin. İstediğini seç ama yok bir şey. Yok bir şey.
Bir değiştiriyorum o zaman karakterimi.
Yok bir şey. Değiştir.
Benim karakterim. Ama öykü gelmiyor.
Sonraki karakterim çok farklı olacak arkadaşlar.
Hadi öykü de.
Şu saçı mı kullansam? Keloğlan'a benzedim. Hangi saçı kullansam? Bunu kullanacağım. Saç rengini şöyle mi yapsam? Durun ya. Heh, saçı bu olacak. Bu erkek üstü sanırım. Ben altını bir seçeyim arkadaşlar. Altı şöyle olsun. Şimdi mi o kostüm yapsam? Bence kostüm yapsam lan. Bence kostüm yapacağım sanırım. Oo, bu bayağı iyi oldu. Durun arkadaşlar, bunun burası dikişliyse şey ekleyelim. Bunun burası böyleyse şunu ekleyelim. <coughs>
Çok yaşa.
Ne diyeceğimi unuttum da neyse. Şunu da evet. Ama bu da varmış. Bir saniye yani. Şimdi arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar. Benim karakterim de böyle oldu.
Gel benim.
Çok güzel. Ay bunu kaydedeceğim dur. Sen yapmaya başla karakterini, ben bunu kaydedeceğim.
Ben
Arkadaşlar öbür videomuzda bunlar olacak belki onda. Aynı renkler çıkarsa yani öylesine var onlar burada. Öylesine. Şu karakter çok güzel, onu ben seviyorum. Ay, ay tabletime bir şey oldu. Tabletime bir şey oldu. Burada başka bir karakterimi çıkartayım. Şöyle karakter. Renk yapma bence.
Bilmiyorum.
Çok güzel.
Ama saçlarım arka da kötü. Bir dakika, benim için bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Benim bir param var. Bir dakika.
Ben şurada dans edeyim arkadaşlar, görmeyin. Disco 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 disco. Aa, arkadaşlar. Aklıma şu geldi. PK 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 Sigma PK PK OK Sigma PK PK OK PK P P K P K Sigma ay Sigma PK PK OK Sigma PK PK OK PK. Bakın çok güzel. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Size bir dans önereceğim. PK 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 P P K PK.
Ay. Ay dansım nerede? Ay. Saçma PK. Pensio. Okey nerede? Pensio. Pensio K. Saçma PK. Pensio K. Tamam ama susun. Lütfen. Arkadaş çok pardon. Onların duymamazlıktan gelin. Tabletim dondu.
Hı. Şimdi biraz arkadaşlar şeyler geliyor bir de.
Değil mi? Tavuk sesi.
Sen de o zamana kadar etrafta
Hayır. Sıkıntı. Ay bu güzel oldu.
Bir dakika. Şimdi
Öbür etek daha güzeldi. Şu. Bana göre güzel. Ama saç sıkıntı. Saç uymuyor bunlara. Saçlarımızı. Hı. Şu benim yapacağım.
kostüm seçti tam olmuyor.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Ya hayır.
Güzel oldu.
Senin karakterin olarak beğenir ama.
Çok şirin.
Bilmiyorum ne alakası var hatırlamıyorum.
Çok şirin. Çok şirin.
Tam Defne diyor. Arkadaşlar ya.
Aa, arkadaşım geldi.
Ne diyor?
Evet.
Ne arkadaşlarımla değil o zaman.
Arkadaşlık isteği gönderiyormuş. Şöyle bir kombin arkadaşlar. Hem de güzel. Ay şu kız var. Çok şirin. Hepsi de bende.
O zamana kadar diğer karakterimi yapabiliyor muyum?
Bunu kaldıracağım.
Öylesine karakter yapacağım. Yani bu sayılmayacak.
Yürüyüşü belki değiştiririm arkadaşlar. Evet. Kim çalıyor lan?
Bilmiyorum. Öyle. Sueda. Senin arkadaşın mı Sueda?
Bilmiyorum.
Şöyle biri.
Şapkayı bir kaldırayım. Çok güzel.
Niye herkes öyle? Allah.
<laughs>
Sen artık bir çocuk olsun
Bitti. Ben şurada dansımı bulayım, dans ederek göstereceğim. Başladım dans.
Tamam. Güzel.
Arkadaşlar şimdi bu kadar yeter. Ben de takas yapalım.
Tamam.
<laughs>
Küçücük çocuk.
Bekle. Arkadaşlar şimdi biz de bebek olacağız çünkü bu bizi bırakmıyor.
Bir saniye. Bir dakika ben bir alayım.
Şöyle. Bakın şöyle bunu takalım. Buradan şöyle koyduk arkadaşlar. Şöyle. Bak hemen.
Gitmemiz lazım diye hoşça kal diyeyim. Hoşça kal.
Bir dakika ben de ışınlanayım. Burada yapalım takas ama o da. Bir şey diyeceğim, senin arkadaşın ya, o sana ışınlanabilir ki.
Şunu alsın boş ver. Kaç kaç kaç.
Ay bir dakika. Hayır. Böyle emeklemem. Ama şu an sana ışınlanmam gerekiyor. Hem portal yok bende hem de. Ne olmuyor? Ama şu an ışınlanamam ki, davet etmem lazım.
Dur bekle, birlik ayıcığı var, birlik ayıcığı var, birlik ayıcığı var.
Kaçacak. Tamam yap, ben eserim. Bu beni evine götürüyor biliyor musun ya? Sal beni. Lütfen tamam. Öf. Tamam ya. Ben çok kaçıyorum. Çıldırdım ya.
Birlik ayıcı.
Ya ben yeni oyuna basmıştım ya. Oo. Ne oldu biliyor musun? Şurada o bir yere götürdü beni, tamam mı? Ben onun evi sandım, benim evime götürmüş beni. <laughs> Neyse en azından artık şeyim var.
Bırın bırın yapma.
Ben o nasıl kalacağını anladım da bir dakika.
Böyle birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı.
Verdim yapacağım bakalım.
Arkadaşlar birlik ayıcı istiyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar bana böyle gereksiz şeyler vermeyin.
Evet. Ben kaçar.
Birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı.
Hadi gidelim.
Birlik ayıcı. İki ayıcık da veririm. 2 2.
Benim de
Ve birlik ayıcı.
Bismillah. Mesela benim şeyler lazım. Bana acil. Geliyorum oyundan aldım. Nerede bulamıyorum.
Davet ettim. Gel. Saklanacağız. Kılık değiştireceğiz. Kılık.
Tamam bir şey diyeceğim. Al işte yine oyundan attı. Senin bir şekilde benim yanıma gelmen gerekiyor ama.
Senin portalı girmen lazım. Ben tip değiştiriyorum. <gasps> Adımdan ismimi kapatmam lazım.
Arkadaşlar ışınlanırsa direkt senin yanına geliyor. O seni anlar ki kapıya kapıyı oyundan bekliyor.
Bana ne? Arkadaşlar ya.
Portal yok. Oyundan çıkıp geliyor. Sinir oldum ya.
Arkadaşlar benim derhal kılık değiştirmem lazım. Yoksa o zaman bittik. Bittik. Şapkayı çıkartayım.
Ne? Sen benim yanıma ışınlan tabii istiyorsun. Yine portal yok ki.
Bekle.
Benim portal sıkıntım ne? Portal gitti portal. Bir daha beni davet et, çıkma.
Ettim bile.
Değil mi? İnşallah bebek kabul oyundan atmadı atmadı. Atma. Ben dışarıdaki çocuklarla konuşuyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.